Merhabalar, hepiniz şoti Game'e hoş geldiniz. Yeni etkinlik yarın akşam bizlerle birlikte olacak. Saat dörtten itibaren Perşembe gecesi geliyor etkinlik. Ve etkinliğe yeni bir özellik eklemişler. Ve bu özellikle birlikte etkinliğe gelecek kartlar gerçekten bambaşka bir şey hale dönüşecek. Bugün etkinliğin özetini anlatacağım size. Detayları isteyenler dün akşam yaptığımız canlı yayına bakabilirler. Hemen hemen etkinliğin her noktası, her şeyine değindik ve F C'nin canlı yayınıyla aynı anda onu takip ettik. Çok güzel bir yayındı. Tüm detaylar, tüm bilgiler orada sizinle olacak. Ama biz şu an işimize bakalım. Bugünkü videoda ne yeni özellik gelmiş, etkinlik nasıl, bu etkinlikte ne olacak hemen onlara bakalım. Ama her şeyden önce video hoşunuza gittiyse like atıp abone olarak hype atıp bize destek olabilirsiniz. O zaman başlayalım. Etkinlikte en önemli şey bence Türk takımlarının da burada yer alması. yüz yedi genlik Osimhen gelmiş, yüz altı genlik Tadic ve yüz iki genlik Immobile geldi. Gerçi ben Osimhen fena değil yani çok üst düzey olarak görmedim. Keşke becerisi dört olsaydı ama üçle de idare edebilecek arkadaşlar edebilir. E, Tadic'in de tek sıkıntısı ayağının bir ayağının ters ayağının üç olması. Tek sıkıntı oydu. Dediğim gibi biz bunlarla ilgili bir sürü tartışma yaptık. Bir sürü fikir sunduk canlı yayında. Osimhen'e zaten şeye, Immobile'ye zaten hiç girmiyorum. Immobile tamamıyla çöp geldi. Etkinlikte kod geldi. Hemen kodu göstereyim size. Bu koda girip Evolutions koduna girdiğiniz zaman doksan bir yüz ellilik bir paket veriyor. Ve içinden işte bunlardan çıkma ihtimali var. bin beş yüz cevhere kadar, işte yüz elli, e, FIFA Point'e kadar çıkma ihtimali var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Etkinlikte asıl olay gelmeden önce, baş-, geçmeden önce yani etkinliğin şöyle anlatayım. Abi TOTY etkinliğini almışlar. E, kes kopyala yapmışlar. Ve code neon şeklinde bir etkinlik geldi. Etkinliğin mantığı hemen hemen birebir TOTY'deki aynı. Ee, burada nasıl ikon yolunda günlük olaylar yapıyoruz. Orada da günlük trainingler yapıyoruz. Günlük traininglerle böyle bir şey yok. Farklı yerden ödül alıyoruz. Yine takas sistemi orada da geçerli. En iyi takas, e, kim oluyor? Maradona oluyor şu an birinci haftada. Onun da bin puana erişiyoruz. Diğerlerini zannedersem sekiz yüz, altı yüz, beş yüz puana falan erişim yapıyorduk. Ama en önemli olay bence etkinlikte şunun gelmesi. Etkinlikte gördüğünüz gibi kartların üstünde simgeler var. Ee, bir tanesi güç simgesi. Bu güç simgesi karta ekstradan fizik ve hız sağlıyor. Ee, bu simge petek olarak adlandırdım Ma-, Maradona'nın üstünde olan simgeyi. Bu simge ise hücum özelliklerini arttırıyor. Bir tane de yine farklı sarı bir simge var. Onu canlı yayında gösterdiler. O simgede orta saha özelliklerini arttırıyor ve baya baya arttırıyor. Bunları da normalde yeni skill ekleme gibi bir özellik yapmışlar. Bu skill ekleme özelliklerini zannedersem üç seviyeye kadar arttırıyordunuz. Gerçekten ilginç bir özellik olmuş. Normal seviyedeki kartların daha yüksek seviyelerdeki daha güçlü olmasını sağlayan bir özellik olmuş. Tabii etkinlik geldiği zaman hepsine bakacağız. Bakalım neler olmuş, neler ne kadar çok fark ediyor gibi. Ama şunu şöyle olarak adlandırabilirsiniz. Derece yükseltmede nasıl derece yükselttiğin zaman oyuncuların özelliklerini arttırabiliyordun. Bunda da bu yeni skill'lerle oyun kartlarının özelliklerini, hangi skill'i varsa o skill farklı kartların farklı özelliklerini arttırmaya sağlıyor. Yani ekstradan derece basılmış gibi oluyor ama gene artmıyor. Sadece oyun içindeki özellikleri, istatistikleri artıyor oyuncunun. Bence etkinliğin en önemli olayı şu. Şu anki etkinliğin en önemli olayı. Ben videoyu çekerken pazar şu an fırlamış olabilir. Neden fırladığını da size hemen izah edeyim. Çünkü etkinlik genel olarak hiç beğenilmedi. Etkinlikte kayda değer bir tek Maradona var. Ve bu Maradona'nın olmasıyla birlikte büyük ihtimalle TOTY oyuncuları değerleri yükselecek. Daha da artacak. Yani elinizde TOTY satılabilir kart varsa bence şu an için tutmak en mantıklısı. Hani coin nasıl kasılır filan diyordunuz ya. Eğer imkanınız varsa, satmadıysanız ki şu an alamazsınız zaten, bütün oyunculara gördüğünüz gibi inanılmaz rağbet var. Herkes satın almak istiyor. Hiç kimse elindekini satmıyor. Eğer senin de elinde bir oyuncu varsa şu TOTY'deki oyuncular çok değerlenecek. Çünkü yeni gelen etkinlikte adam akıllı hiçbir kart yok. Biz de tabii artık son demlerimizi yaşıyoruz. Ee, en son hesabımı dün bu hale getirmiştim. Yani Saka'yı, hatta bir tane oyuncu almak istiyordum. Saka'yı, Stam'ı, Mateus'u ve dört tane adam ekledim yani öyle diyelim oyuna. Diğerlerine koy vereceğim. Ee, tabii koy vermeden önce yine mağazadaki şansımı denemek istiyorum. Öncelikle günlük göreve geldim. Günlük görevi bitirdim. Abi bugün yine bana Insta'dan attılar. Şu günlük görevlerde bir adam var abi. Bir adam var, o kendini biliyor. Her gün mü abi iki milyarlık kart çıkartırsın ya? Her gün mü yüz yedilik kart çıkartırsın ya? Onun şansına biz açıyoruz. Her gün iki milyarlık kart çıkaran adamın şansını açıyorum. Bakalım bana abi, bana çıkana bak ya. <laughs> Şaka gibi ya. Milli aa şans boya geldi. Allah'ım yarabbim. Onlara çıkana bak, bize gelene bak. Şaka gibi bir olay ya. Belki Karnaval ve buradaki Toti'den yüzümüz güler. Haydi bismillah diyelim, şu günlük desteği hemen basalım. üç bine. Bu arada Zico'nun tahtı da sarsılıyor ha, Ronaldo şeyle Maradona'nın gelmesiyle birlikte. Zico'nun şu an tek avantajı iki ayağının beş olması gibi gözüküyor. Yani karnaval etkinliğinden bile daha bet bir etkinlik. Yani buradaki oyuncular yine onlara nazaran daha değerli. İlginç bir etkinlik. Bizi bekliyor. Hep birlikte bakacağız. Bu arada yine akşam canlı yayındayız. Canlı yayınları merak eden arkadaşlar katılabilirler. Zannedersem on ile on bir arası açarız gibi geliyor bana. O yüzden e, kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Günlük karnaval destesi. Günlük karnaval destesinden şoti game ne alıyor? Nakamura. Ben bu adamları istemiyorum. Ben bu adamları istemiyorum. Daha iyisini istiyorum. Haydi bismillah. Geliyor. Brezilya. Sol. Abi. Abi yapma be abi. yüz bir David Neres. Baş alma konusunda ustalaştım abi. Uzman oldum artık ya. Yani oyun, <laughs> oyun bana vermemesinde baş alma konusunda uzmanım ya şu an. Bildiğin uzman seviyesindeyim yani. Şunu da açalım hemen. Bakalım. Kadromuza zaten <coughs> pardon. Zaten kadromuz zayıf. Kadromuzu yeni başlayanlar için geliştirmeye çalışıyoruz. Yeni başlayanlar bu videoları kesinlikle izleyin. Seninle birlikte bu hesap gelişecek. Yani umarım benimle aynı gidersin. Bu hesabın şöyle birkaç ay sonra ne hale geldiğini sen de şaşıracaksın yani. Bu arada F C pointleri harcamaktan e, mümkün olduğunca sakınacağım. Ücretsiz ne kadar bakalım getirebileceğiz. Tabii ben arada sırada sizlere içerik üretmek için harcayacağım. Ama siz de harcamadan bakalım hangi seviyelere geleceğiz. Yine başlıyorum. üç bin. Totti. Gider ayak. Gider ayak Totti. Gider ayak Şoti'ye bir kıyak yap ya. Gider ayak. Ver bana bir kadromu ekleyeceğim adam. yüz beşin altını kabul etmem. yüz beşin altını kabul etmiyorum. yüz beş altı kabul etmiyorum. Brezilya. Stoper. Senin Allah cezanı versin ya. Sabah akşam ya. Sabah akşam ya. Canlı yayında da bu tiplerden ve şu anda da videoda da bu tiplerden. İlaç niyetine veriyorlar bana abi. Sabah akşam aç karınla ya Marquinhos ya öteki stoperi abi. İkisinden birini alıyorum ya. Şaka gibi bir olay ya. Benim gibi aynı oyuncuları böyle durup durup size atıyor mu ya? Çok merak ettim. Yorumlara yazarsan çok mutlu olurum. Akşama görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Şaka gibi.